Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size Homescapes mobil oyununda sınırsız kaynak nasıl elde edileceğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi, ben zaten bu hileleri kullandım ve her şey gayet iyi çalışıyor. Bu yöntem çok kolay ve ben işlemi birkaç dakika içinde tamamlayacağım. Hadi şimdi başlayalım. Herkes, Homescapes uygulamamı açtım. Şimdi Homescapes profilini tıklayın ve Homescapes ID'sini veya kullanıcı adını kopyalayın. Sonra geri düğmesine tıklayın ve ana ekrana gidin. Şimdi Homescapes oyun hesabımda 3235 coin ve 0 yıldız olduğunu göster. Ücretsiz Homescapes jetonlarınızı ve yıldızlarınızı nasıl alırsınız? Tüm videoyu izleyin ve bu şekilde ücretsiz jetonlar ve yıldızlar da kazanacaksınız. Şimdi video ekranındaki bağlantıyı kopyalayın. Chrome tarayıcınızı veya gezinmek istediğiniz tarayıcıyı açın. Yapıştırın veya web sitemize gidin homescapescoin.site. Şimdi bunu Homescapes web sayfasında gösterin ve 3 adımı tamamlayın. Üretmek istediğiniz kaynak miktarını seçin. Ardından Coins Box Plus ve Stars Box Plus butonlarına tıklayın. Şimdi oluştur butonuna tıklayın. Homescapes kimliğinizi veya kullanıcı adınızı gönderin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Şimdi tamam butonuna tıklayın. Ödüllerinizi işleme koyarken oluşturun. Ve devam et butonuna tıklayın. Şimdi geriye kalan tek şey, bot olmadığınızı kanıtlamaktır. Sistemimizdeki bot kötüye kullanımını önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görev başarıyla tamamlandıktan sonra kaynaklar kullanıcı adınıza gönderilecektir. O zaman bu daha ve misli uygulamalarını indireceğim. Talimatlarını tamamlayacağım. Yani arkadaşlar, daha uygulamalarını indireceğim, sonra 30 saniye çalıştıracağım. Şimdi, o zaman misli uygulamalarını indireceğim ve 30 saniye boyunca çalıştıracağım. Ki basit görevi tamamladığınız için teşekkürler. Şimdi Homescapes uygulamalarını açın. Gördüğünüz gibi kaynaklar oluşturuldu. Sorunsuz çalıştı ve kaynaklar bu Homescapes hesabına eklendi.